Evet kaptan, güzel bir maç oldu. Galibiyeti aldınız, neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle ben konuşmak istiyorum. Bu turnuvaya başladığımızdan başlayalım. Hakemlerden çok çekiyoruz. Yine hakeme rağmen bu maçı almasını bildik. Tüm takım elinden geleni yaptı. Eksik olmamıza rağmen e, maçı kazanmasını bildik. E, hakemlerden yana çok çekiyoruz. Her zaman söyleyeceğim.
Hep kırmızı yedin ya.
Ya, ya daha farklı durumlarda atabilecek pozisyonlarda atmayıp basit e, basit durumlarda sarı kart gösterip bizi oyundan diskalifiye ediyor.
Demirören istifa.
E, sözü kaptana bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Güzel bir mücadeleydi. Yine geri, geriden gelip kazanmasını bildik. Kasap Mustafa kırmızıyı gördü yine. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Herkesin ayağına sağlık.
Bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar kaç maç yaptık? Bu, bu e, maçtaki hakem turnuvanın en iyi hakemi. Kimse bir şey diyemez. Kararlar doğru. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Başarılar.
Burada.